İyi günler sevgili değerli dostlar. Ee, güzel bir program yapacağız bu akşam yine. Yanımda e, çok e, ilginç bir insan var. Çok e, ilginç bir karakter var.
Eyvallah.
Onu tanıyacağız.
Eyvallah.
Kendisini tanıyacağız. Özge Nehir yanımızda. Kendisinin Turkish Big Bang e, Elif Lam Mim değil mi?
Evet.
Turkish Big Bang, Elif Lam Mim kitabı getirirken unuttuk değil mi?
Evet. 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 <laughs> Evet.
Getiremedik. Yani evet.
Arkadaş getirecekti.
Aslında kitabı gösterseydik çok daha iyi olacaktı.
Evet.
Sizin
Kitapçılarda var, satılıyor şeyde, dere kitapta falan çıkmıştı bir ara.
Evet, Turkish Big Bang diye geçiyor.
Evet. Evet.
Tamam. Ee, şimdi bugün e, sizinle birlikte şey kuantum fiziği üzerine konuşacağız.
Evet.
Şimdi sizin e, kendinize özgü e, bir fikriniz var ve oluşturduğunuz e, bir düşünce sistemi var.
Evet. Evet. Evet.
E, o sistemi e, anlatmak istiyoruz sevgili dostlara.
Evet. Evet.
Kuantum fiziği konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hocam kuantum fiziği şu şekilde. Kuantum fiziği dünya gezegenine aslında paralel kainat dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim'de var.
Paralel evren.
Paralel evren dediğimiz şey Kur'an-ı Kerim'de var. Hani paralel evren dediğimiz şey kıyameti e, hani diyor ya cennet bahçelere.
Hı hı.
Kıyameti kop, kopmayan paralel kainatlar, paralel evrenler, cennet bahçeleri, kıyameti kopmayan paralel kainatlar, paralel evrenler, cehennem çukurlara.
Hı hı. Hı hı.
Bu paralel kainat Kur'an-ı Kerim'de var zaten. Şimdi kuantum mekaniğinden önce aslında burada bir de Matrix'i anlamak lazım.
Evet, Matrix, Matrix'e de geleceğiz.
Evet.
Matrix filmini biliyoruz. Aşağı yukarı Matrix filminde seyrettik. bir, iki, üç.
Evet.
Matrix hakkında aşağı yukarı insanların da bilgisi var.
Hocam Matrix nedir?
Matrix konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hocam Matrix dediğiniz kainatı kontrol eden ekolojik dengedeki robotun ismi. Matrix. Şimdi bu kainatımızı ekolojik bir denge kontrol ediyor.
Hı hı.
Bizim boyutumuzda bu robotun ismi Matrix.
Hı hı.
Aslında bunun bir de kuantum mekaniği var. Aslında bizim kullandığımız Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kuantum mekaniğidir. Fakat Matrix'ten bahsedelim. Çünkü insanoğlu bilmiyor Matrix nedir. Hocam Matrix'i anlayabilmek için ilk önce Tanrı'yı anlamak lazım.
Evet.
Tanrı.
Evet.
Bir de en önemlisi merkezde majistiyen vardır. Maji.
Hı hı.
Maji. Maji, gençler Maji'ye sempati duyulmaz.
Hı hı.
Majistiyene sempati duyulmaz. Maji dinsiz kainatların din kitabıdır. Maji kafir, kafir kainatların din kitabıdır. Kitabıdır. Maji, majistiyen Kur'an-ı Kerim'de kahin olarak geçer.
Hı hı.
Der ki Firavun kahinlerine sordu. Aslında Firavun majistiyenlerine sordudur o. Firavun majistiyenlerine sordudur. Mesela majistiyen Burgal Baba Vanga. Mesela o bir majistiyendir.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Şimdi hocam sistem şudur.
Şimdi Matrix dediğimiz ekolojik dengedeki robotun ismi. Hani güneşi çeviriyor, ayı çeviriyor, yağmuru yazdırıyor ya.
Sistemin ismi, programın ismi.
Ekolojik Matrix.
Hı hı.
Majisyen ortadadır.
Hı hı.
Majisyen din kitabı ortadadır. Tanrı buradadır. Titreşimi yayan Tanrı.
Evet.
Tanrı majisyene din kitabına sorar. Bizim kainatlarda böyle değil. Kuantum mekaniğinde böyle değil. Tanrı majisyene sor. Der ki Matrix'ime ne yapayım? Der ki yağmuru yağdır.
Hı hı.
Dediği anda Tanrı titreşimi atar. Matrix'e Matrix yağmuru yağdırır. Tanrı der ki, ma, Tanrı der ki majisyene, bakın net örnek veriyorum. Der ki türleri hırsızlığa alıştır.
Hı hı.
Tanrı Matrix'e, ekolojik dengeye titreşimi attığı zaman İbrahim abi beş altı ay içerisinde, birkaç ay içerisinde biz burada lokantadan çatal bıçak çalmaya çalışırız. Markete gidersin kibrit çalırsın. Oraya gidersin çocuğun sakız çalır. Matrix'in çalışma sistemi budur.
Evet.
Yani ortada bir majisyen vardır. Dinsiz kainatların din kitabıdır. Paralel kainatların din kitabıdır. Tanrı da şeyine sorar. Tanrılar boyutunda majisyene sorar. Matrix'e titreşim atar. Aslında bu büyük boyutta baba oğul kutsal ruh dediğimiz budur işte. Aslında burada Tanrı, baba, Matrix oğul, majisyen de kutsal ruhtur. Fakat bu bizim Kur'an-ı Kerim'de böyle değil.
Hı hı. Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de kuantum mekaniğidir.
Evet.
Kuantum mekaniği, Kur'an-ı Kerim bir kuantum mekaniği kırk altı milyar kainat yönetir.
kırk altı milyar neden kırk altı milyar?
Hocam başlangıç kırk altıdır. yirmi üç kromozom kadından, yirmi üç kromozom erkekten kırk altı demek Allah'ın eli demektir. Anlatabildim mi?
Hı hı.
En basit kuantum mekaniği kırk altı milyar kainat yönetir. Yani Matrix'in en büyüğü kırk altı milyar kainat yönetir. Kuantum mekaniğinin en küçüğü kırk altı milyar kainat yönetir. En küçüğü. Daha yüksek boyutlarda kuantum mekaniği yönetir. Kuantum mekaniği demek Kur'an-ı Kerim'in başında
Hı hı.
kur, kur, çalar saat gibi. Kur'an, Kur'an tum mekaniği.
Hı hı. Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'in başında var. Kur'an tum mekaniği. Yani bir çalar saat düşün. Kur, kur, kur. O ne zaman zırr dediği zaman İbrahim Bey biz burada atomlara ayrılırız.
Evet.
O Kur'an-ı Kerim, bak bir kuantum mekaniği var. Onun bir de üst boyutu Kur'an tum mekaniği var. Kur'an tum mekaniği Kur'an-ı Kerim'in başında geçer.
Hı hı.
Yani Kur'an an. Yani Kur'an an. Kur'an I Kur'an I Kerim.
Hı hı.
Yani an I Kerim. Kur'an I Kerim. Yani kuantum mekaniği eğer yani Yüce Allah derse kıyamet, İbrahim abi biz burada atomlara ayrılırız.
Hı hı. Tabii.
Niçin atomlara ayrılırız?
Çünkü enerji olarak patlarsak buradan çıkan patlama Samanyolu galaksisine zarar verir. Samanyolu galaksisinden çıkan enerji kainata zarar verir. Onun için en güzel kıyamet Samanyolu galaksisini komple atomlara ayırmaktır. Defterler dürülür, kalkar.
Evet, o bu da kıyamet olmuş oluyor.
Bu aslında kıyamet, küçük kıyamet.
Hı hı.
Samanyolu galaksisinin deftere dürülmesi, çünkü kainat eğer dünya gezegeni adam olmazsa içine döner, bir apandisit ameliyatı olur, dünya denen organından kurtulur.
Hı hı.
Eğer dünya gezegeni düzelmezse, insan insanlık düzelmezse, kainat dediğimiz, evren dediğimiz şey bir apandisit ameliyatı olur. Dünya denen organdan kurtuluverir, işine bakar yani.
Şimdi bir de siz bu konuları sembollerle anlatıyorsunuz.
Semboller hocam, şimdi siz Yüce Allah'ın katında siz sadece şeyi, Yüce Allah'ın savaşçılarını Hizbullah olarak bilirsiniz.
Semboller.
Yüce Allah katında ressamlar Yüce Allah'ın ordularıdır. Matematikçiler Yüce Allah'ın ordularıdır. Fizikçiler Yüce Allah'ın ordularıdır. Yüce Allah'ın sembollerden ilgili orduları da var. Yani bir kısım melekler var, sembollerle ilgili bakı, bakıyor işlere, olaylara. Bir kısım melekler de var, sizin bildiğiniz melekler. Bu bizim aslında konuşmamız Kur'an-ı Kerim'deki El-Batın ismiyle alakalı şeylerdir. Yani bizi e, şimdi iki çeşit ilim var Kur'an-ı Kerim'de, siz de bilirsiniz. Birisi zahiri ilim, Musa peygamberin anlattığı, bir de batini ilim var, Hızır Aleyhisselam'ın söylediği. Bizimkisiler Hızır Aleyhisselam türü ilimlerdir, batini ilimlerdir.
Evet.
Semboller de hocam bizim sembollerimiz Illuminati sembolleri gibi değildir. Doğal sembollerdir. Ve sembollerimizi de Yüce Allah anlatmadığı sürece insanoğlu kolay kolay anlayamaz mesela.
Mesela ne sembolleri var? Hangi semboller?
Mesela sana bir sembol, şimdi devlet demir yolları.
Evet.
Allah katında omirlikli gezegenler var, sürüngen gezegenler var. Eğer Türkiye devlet demir yollarını kuvvetlendirirse omirlikli gezegenler arasına girer, sürüngen gezegenler, e, eğer Türkiye devleti ve dünya gezegene omirlikli gezegenler, yani omirlikli demek sağlam gezegenler arasına girmek isterse yeryüzündeki tren raylarına, tren istasyonlarına önem vermesi lazımdır. Bu bir semboldür mesela.
Hı hı.
Böyle bizim sembolümüz üçgen Illuminati sembolü değildir yani. Eğer Türkiye iskeletli bir ülke olmak isterse devlet demir yollarını kuvvetlendirmesi lazımdır. Bu melekler katında, siz melek dediğiniz boyutlarda bu Türkiye'yi alırlar, omurilikli gezegenler ve dünya gezegeni komple ray, tren yoluna önem verirse bu bir semboliktir. Yani kaburgalı Gezegenler sınıfına girer.
Yani diyorsunuz ki bazı semboller var diyorsunuz.
Bu bir semboldür mesela.
O sembollerin üzerine gidilince aslında birçok kapıların da e,
Açıldığı zaten Kur'an-ı Kerim'deki hieroglif yazılar, o İslam dünyasının huruf-u mukatta dedikleri Kur'an-ı Kerim'deki hieroglif yazılardır aslında.
hı hı.
Yani o Elif Lam Mim, Elif Lam Mim, Sad. Onlar aynı zamanda gezegenlerin, galaksilerin barkodlarıdır mesela. Bizim bu yaşadığımız gezegen Elif Lam Mim frekansındadır. Samanyolu galaksisi, kainat Elif Lam Mim frekansındadır. Elif Lam Mim frekansı demek, bu gezegendeki, gezegendeki frekans ilk önce Elif demek hocam. Sevgi, saygı, hoşgörü, barış, anlayış, ahbap çavuş ilişkileri, selamlaşmak. Lam demek lamel.
Hı hı.
Lamel bir mikroskop camının kısaltılması lam. Mim demek mim, yani gezegenimizin frekansı ilk önce sevgi, saygı, barış, anlayış, ondan sonra bilim, ondan sonra mim. Mesela şu, şu boyuta, şu boyuta, şu boyuta mimli yerlere o şekildedir gezegen.
Mim işaretlemek diyorsunuz.
Evet, işaretlemek gibidir mim. Gezegende yalnız bir de şey vardır. Bu gezegen deney gezegeni, gezegenidir hocam.
Hı hı. Bu anlattıklarınız her şey Matrix sisteminin içerisinde.
Evet, evet, evet. Zaten bir Matrix'te yaşıyoruz. Simülasyon içerisinde yaşıyoruz. Bir sürü bilgisayarlar var sistemin içerisinde.
Evet.
Bir sürü sizin bilmediğiniz bilgisayarlar var sistemin içerisinde.
Nasıl bilgisayarlar mesela?
Hocam bilgisayarlar çok eski. Sizin bu Matrix'ten falan şey... Bir defa şu an şu Kur'an-ı Kerim var ya, yeryüzündeki Kur'an-ı Kerim. Bu Allah katında el cümle el cevap Kur'an-ı Kerim olarak yazılmış Kur'an-ı Kerim. Bu orijin ses Kur'an-ı Kerim. Yoksa şu an bilgisayarlar saniyede on iki kentrilyon kainat yaratıyor. Paket sistem Cebrail aleyhisselam bilgisi, paket sistem Mikail aleyhisselam bilgisi, paket sistem İsrafil aleyhisselam bilgisi, onu bilgisayarlar yaratıyor. Bilgisayarlar yapıyor, bizim bilgisayarlar. Fakat sizin Kur'an-ı Kerim'deki bilgisayar olmaması nedeni orijin ses tarafından indirilmiş bir Kur'an-ı Kerim.
Evet, bu e, bahsettiğiniz e, konular gerçekten ilginç konular.
Ya şimdi siz bu şimdi hocam Yüce Allah olarak bildiğinizi var ya, siz sanıyorsunuz ki Yüce Allah altı günde yarattı, altı günde yarattı. Aslında o altı gün zamanın orijin bükülme zamanı. Yani altı günde zaman büküldü doğal olarak.
Hı hı.
Aslında bu Yüce Allah bu milyarlarca Kur'an-ı Kerim var hocam. Bundan önce Kur'an, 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 kainat, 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 Kur'an, Kur'an, Kur'an. Bu el cümle, el cevap Kur'an. Bunun içerisinde zakkum çiçeği geçen Kur'an bu.
Hı hı.
Zakkum çiçeği geçen Kur'an. Bu Yüce Allah'ın, Allah dediğimizin hocam bir üst boyuttaki ismi mesela No Sixty.
Bir üst boyuttaki.
Nasıl yani?
Hocam bir üst boyuttaki ismi No Six S H S. Bizim Kur'an-ı Kerim'deki No, no.
Ya bir, bir çeşit kodlama mı verdiniz onlara?
Kur'an-ı Kerim'deki Kul huvallahu Allahu dediğimiz var ya, onun ismi no. Onun ismi no. Hocam daha yüksek boyutlara çıktığımız zaman, yani birin yanına milyar sıfırları koyduğumuz zaman, şimdi bakın, birin yanına bir milyar iki yüz sıfır çarpı yüz on dokuz yapar mısınız?
Hı hı.
Bak birin yanına bir milyar iki yüz sıfır,
O o kadar çok rakam olur ki onları nasıl hesaplayacağız şimdi?
birin yanında bir milyar iki yüz sıfır yıl çarpı yüz on dokuz ezelden bizim Yüce Allah olarak bildiğimiz gücün ismi No Six S H S. Anlatabildim mi?
Çok çok ilginç bir isim. Anladım.
Anlatabildim mi?
Evet.
Bir ismi No. Mesela Rahman ismi No Six.
Hı hı.
Mesela e, Yüce Yaratıcı No Six S H S, No Six S H S P Sexo. Yüce Yaratıcı Yüce, Yüce Rahman doğru söyledi. Doğru konuştu. P Sexo yes P H S P Six. Şimdi bak birin yanına bir milyar iki yüz sıfır koy ezel. Bunu çarpı yüz on dokuz yapacaksan.
Hı hı.
İbrahim Bey rakamı anlayabilir misin?
Anladım. Bayağı eee, çok.
Ondan evvel ezel bir sekizler var bunun gibi.
Hı hı.
Sekizler. Onu da getir. Biraz zevkli olsun diye o yüz on dokuz ebetin içine koy. Ondan evvel bir kırklar var. yüz on dokuz ebed, on üç ebed, on sekiz ebed. Kırklar var. O boyutlarda hocam. Abi İslam alimleri inşallah bizi bir gün duyar. Bu kelimemi bitirim hocam. İslam alimleri abi bu yüce Allah olarak bildiğinizi abi bunun üst boyutlarda milyar yıllar önce no, ezel önce no six S S P six ondan ezel kozmik bir bilinç, yaratıcı bir bilinç, devasa bir bilinç, Kara Şahin bin bir pençe, son imparator, yüce yaratıcı bir bilinç, o isimlerin çokluğuna girmeyin. Aklı olan İslam alimleri bu yüce Allah diye tanıdığınızın kozmik bir bilinç, devasa bir bilinç, derinliklerden gelen ses, derinliklerden gelen ses hayes, gelecekten gelen ses hocam bu isimlere girmeyin, girmeyin, girmeyin.
Evet.
Bu Allah sizin diye bildiğiniz, tanıdığınız abi rakam makam no. Rakam makam no. Birin yanında bir milyar iki yüz sıfır yıl çarpı üç. Bir yanda bir milyar iki yüz çarpı on üç. bir milyar iki yüz sıfır yıl çarpı yüz on dokuz. Bundan geride sekizler var bunun gibi. Zevkli olsun diye ondan evvel bir kırklar alemi var. Abi aman yarabbi yes bu her pu sekso. Anlatabildim mi? Tamam yes bi.
Evet.